Herkese merhaba. Kısa bir aradan sonra yine sizlerle birlikteyiz. Sevgili Umut Hocam, sen de merhaba demek istersen.
<laughs> Merhabalar.
<laughs>
Ee, şimdi hepinize merhaba gençler. Oğlum dikkatimizi biraz bir dağıttı.
Evet.
Ee, hepinize merhaba gençler. Ee, bir, biraz bir ara vermiştik yoğunluğumuzdan dolayı. Şimdi tekrar sizlerle birlikteyiz. Bir ara tatil girdi araya. Bu ara tatil umuyoruz ki hepiniz için verimli olmuştur. Güzel bir ara tatil olmuştur. Çünkü çok kıymetliydi bizim için bu ara tatil. Konu tamamlama açısından, soru çözme açısından. Ee, bu ara tatilden sonrası için biraz bir konuşacağız aslında.
Evet.
Ee, sorularımız olacak. Ee, onları cevaplamaya çalışacağız.
Evet.
Ee, önemli bir kısımda giriyoruz artık bundan sonra. Videomuzun da başlığı aslında biraz anlatıyor. Telafisi olmayan aylar. Yani çok yoğun çalışmamız gereken döneme giriş yapıyoruz.
Hı hı.
Onlar hakkında konuşacağız. Sizden gelen sorulara yönelik aslında biraz da cevap vermeye çalışacağız.
Evet, bu arada bol bol öğrencilerimizden e, derlediğimiz sorular geldi. Bir kısmını bu videoda sizlere soracağım.
O zaman başlayalım.
Başlayalım.
Buyurun.
İlk sorumuza başlayalım. Hocam, ikinci dönem e, ne yapmalıyım?
Şimdi ikinci dönem ne yapmalıyım kısmının aslında sorusunun cevabı için biraz ilk dönem ne yaptık? Bunu bir iyice bir gözden geçirmemiz gerekiyor. İlk dönemi nasıl geçirdik? Konu tamamladıysak ki umarım tamamlamışsınızdır, özellikle T Y T kısmında eksiğiniz kalmamıştır diye düşünüyoruz. Deneme çözmemiz lazım bolca.
Hı hı.
Bazı kaynakların kamp kitapları var. Bunlar hem L G S için hem Y K S için geçerli aslında bu dediğimiz ifadeler. Onları alıp onlara çözebiliriz. Kamp kitapları çözebiliriz.
Hı hı.
Ama bolca deneme çözüp, tabii deneme çözdük, bitirdik mi? Hayır.
Hayır.
Biraz daha denemenin analizini yapıp ona göre de eksik tamamlamamız gerekiyor. Bu sırada hep bir soru çözme, hep bir kitap çözmemiz de aslında gerekiyor.
Gerekiyor.
Konularımız eksikse peki ne yapacağız? Hızlı bir şekilde tamamlamamız lazım.
Hı hı.
Önümüzde bir M S Ü var. M S Ü'ye kadar özellikle T Y T kısmında varsa eksiklerimiz ki M S Ü'de sadece aslında T Y T varmış gibi duruyor ama birkaç soru da olsa A Y T formatında soru da karşımıza gelebiliyor. Ee, önemli olan burada kendi konularımızı, eksiklerimizi belirleyip devam etmemiz aslında. Varsa eksiklerimizi hızlı şekilde tamamlamamız gerekiyor. Bunu iyi planlamamız gerekiyor. Biz hep diyoruz ya, disiplinli çalışma, düzenli çalışma, eksik kapatarak gitme. Bu şekilde gitmemiz, o düzenimizi korumamız, devam etmemiz gerekiyor ikinci dönem aslında.
Yani çözülen her denemede boş ya da yanlışlarınızı kenara atıp bırakmamak gerekiyor aslında.
Kesinlikle.
Ee, hocamın deneme analizi dediği ve üstünde durduğu şey çok kıymetli. Çünkü siz denemeyi çözdünüz, doğru yanlışınıza baktınız, aa benim netim bu dediniz. Sonrasında e, onu kenara kaldırmanın size hiçbir faydası olmamış olacak. Dolayısıyla bu çok çok kıymetli.
Peki hocam, eee, öğrencinin sorusu şu şekildeydi. Hocam ben eee, yarın çalışmaya başlasam, bugün gelen sorulardan biriydi ki günlerden bugün iki Şubat. Yarın çalışmaya başlasam dönülmez akşamın ufkunda mıyım?
Yani <laughs> yani dönülmez ya, biraz bir realist olmak lazım.
Evet.
Şimdi açıkçası e, ikinci dönem ben sıfırdan bir şeylere başlayayım kısmı biraz bir zor. Yani bunu bir söylemek lazım.
Evet.
Ama şöyle bir de bir durum var. E, şimdi burada olmazsa seneye tekrar çalışması gerekecek. En azından şöyle bir kafada çalışabilir o arkadaşımız. Ya ben bir temel oturtayım.
Hı hı.
Ben bir temel oturtayım, o temelin üzerine bir şeyler kurmaya çalışayım şeklinde düşünebilir diye e, hani belki söyleyebiliriz. Ama tabii ki hiçbir şey bitmiş vaziyette değil. Tabii hep burada hedefimiz ne? Ne yapmak istiyoruz? Ne olmak istiyoruz? Nasıl bir bölüm istiyoruz? Nasıl bir okul istiyoruz? Ona göre aslında belirlememiz gerekiyor. E, günde on saat on iki saat çalışarak, eğer ki mezunsa ya da yani açıktaysa günde on on iki saat çalışarak belki bu eksiği kapatabilecek durum olabilir. Temeli sağlamdır, ona göre olabilir. Ya da şöyle de olabiliyor mesela.
Hı hı.
Ee, üniversitenin ilk döneminde geçen sene kazanmıştır ama üniversitenin ilk döneminde istediğini bulamamıştır.
Hı hı.
Tekrar hazırlanıyordur. Zaten altyapısı vardır. O arkadaşlarımız da tekrar hazırlanabilir. Bence hiçbir sıkıntı olmaz. Ama böyle sıfırdan başlayıp ya ben bu sene yaparım kısmı için biraz bir ne yazık ki e, realist olup biraz bir aslında ne yapacağımızı düşünüp planlayıp ona göre hareket etmemiz ve e, çok bir beklentiye girmememiz gerekiyor aslında.
Evet. Yani eğer sıfırsanız bu evet dönülmez akşamın ufkundasınız. Ama sıfır değil bir temeliniz var ee, sa her şey bitmiş değil demek.
Diyebiliriz. Her şey bitmiş değil. Bizim bu dönem gençlerimiz belki hatırlamazlar ama e, çoğu iki bin yedi doğumlu civarında. iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası'nda Türkiye'nin bütün maçları öyleydi. Dakika doksan artı olur hala beklenti.
Hı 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 hı.
Dakika yüz yirmi olur hala beklenti. Biraz bu saatten sonrası o arkadaşlar için öyle ama beklenti yani düşük şey yapmamak lazım.
Evet, kesinlikle.
Sonuna kadar savaşmak lazım. Hep söylediğimiz bir şey.
Ee, söylediğiniz şey çok kıymetli. Ee, eğer bu sene olmasa bile seneye ciddi bir temel oturmuş olacak.
Evet, kesinlikle.
Peki geçelim ikinci sorumuza. Hocam A Y T'de ne yapmalıyım, nasıl çalışmalıyım? Hem eşit ağırlık hem sayısal için ayrı ayrı alabilir miyiz?
Şimdi A Y T kısmı zaten sınavın asıl belirleyici kısmı.
Hı hı.
yüzde altmış beş yetmiş arasında yaklaşık puan olarak A Y T belirliyor. Orada da durum şu. E, sayısal için söyleyecek olursak sayısalların hala konuları vardır. Bitmemiş şekilde kesinlikle.
Hı hı.
Özellikle işte matematikte limit, türev, integral gibi konular, işte kimyada organik kimya gibi konular. Yani böyle on ikinci sınıf ve son konularını yoğun bir şekilde çalışacakları döneme giriyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Eğer T Y T'yi tamamladılarsa yardır yardır çalışsınlar bunlar.
Hı hı.
Fasiküller bitirsinler, kitaplar bitirsinler. En önemlisi her iki grup içinde, hatta bütün gruplar içinde Şimdi mesela T Y T'de dedik ya az önce deneme çözmeye başladı.
Evet.
A Y T'de son dakikaya kadar kitap çözsünler. Kitapla devam etsinler son dakikaya kadar. Çünkü A Y T'de göreceğiniz her soru formatı bizim için kıymetli.
Hı hı.
Ha, tabii ki konularımız bittiyse işte Nisan ortası gibi git, bitti konular ya da Mayıs başı gibi bitti. Ki bu dönemki çocuklarımızın şöyle bir avantajı var gençler. yirmi iki Haziran'da sınav.
Evet.
Yani gerçekten bayağı bir zaman var.
Geride.
Ee, onun için hani Mayıs başı gibi konular bitip sonra deneme çözmeye başlayabilir ama sadece denemeyle gitmez.
Hı hı.
Devamlı bir konu çalışmaları lazım. Edebiyatçıların kesinlikle devamlı tekrar yapmaları lazım.
Ezber yapmaları lazım.
Ezber yapmaları lazım kesinlikle. Sözelcilerin de benzer şekilde.
Hı hı.
Dilcilerin, hani her grubu konuşacak olursak dilcilerin kelime çalışmaları lazım son dakikaya kadar.
Hı hı.
Şu süreçte özellikle kelimelerini, çünkü sınavın ana belirleyicisi kelimeler. Sayısalcıların da ellerindeki en azından üç hatta dört hatta sen beş diyorsun.
Hı hı.
O senin bir meşhur bir tablon var. Öğrenciye çalıştığın zaman vicdanın seni affetsin tablosu.
Evet. <laughs> Seni vicdanın affet- affetsin tablosu, evet.
beş kitap diyorsun. beş kitap olursa muhteşem olur.
Evet.
dört kitabı kabul edebiliriz.
Kesinlikle.
üç kitap üstüne denemelerle de ya da fasiküllerle özellikle de bence çok güzel bir sürece girip götürebilirler A Y T konusunda ki ikinci dönem ağırlığı zaten bence A Y T olmalı artık çocuklarımız.
Aynen. Yani bu beş kitap konusuna bir parantez açacak olursam da aslında yan yana koyduğunuz zaman çok aman aman bir sayı etmiyor. Yani e, her konu için.
Ediyor, ediyor. Ediyor, ediyor. Abartma hocam sen de. <laughs> Yani şimdi beş kitap demek e, çok soru demek.
Yani her konu.
Şu an hesap yapamadım ama yani ama şöyle yani beş kitap beş kitap çözdüğüm zaman ben şöyle bir durum var.
Evet öyle ama yani ama hedefim var.
Birçok şeyi, birçok soru formatını görmüş oluyorum.
Ama bu kitapları sadece zor kitap olarak değerlendirmemek lazım. Yani sadece sınavda zor sorular çıkmıyor. Kolay, orta, orta üstü, zor, çok zor olarak ayırıyoruz aslına bakarsan.
Tabii tabii. Tabii.
Dolayısıyla bence kolay ve orta olanı tek bir kitap olarak düşünebiliriz yani.
Ya da kolay ortaya bir kitapta halledip ona göre de bakabiliriz. Yani birçok kitap artık zaten o kademe kademe geçiş yapıyor.
Gibi.
Çok öyle zor kitaplar yok artık eskisi gibi.
Hı hı.
Eskiden vardı öyle çok zor kitap bu. Bu kitap gerçekten sadece üst işte yani mesela kırk matematik kırkı hedefleyen öğrenci için olan şekilde ama artık birçok kitap onu yaydı.
Hı hı. Hı hı.
Ee, Onun için hani beş kitap bence çözerlerse muhteşem olur. A Y T için özellikle.
Hı hı.
Ee, T Y T'de belki hani biraz daha denemeli gidebilirler ama şu detayı vereyim. Deneme bir yerden sonra tekrara düşüyor gençler. Yani birçok denemeyi açın. Bunlar bir süre sonra hep aynı soru tipleri karşımıza geliyor.
Hı hı.
Onun için kitap diyoruz lütfen. Yani kitap çözmeye devam edin, kitap çözmeye devam edin diye onun için diyoruz.
Tamam. Gelelim üçüncü sorumuza. Hocam, bazı A Y T'de matematik özelinde gelmiş bu soru. Bazı konuları atabilir miyim? Hiç bakmasam olur mu? Eğer olursa bunlar hangi konular?
Ya burada biraz bir öğrencinin kendini tanımasıyla alakalı.
Hı hı.
Mesela e, eşit, <laughs> eşit ağırlık, eşit ağırlık öğrencinin de özellikle bu fazlasıyla geliyor.
Biz bu öğrenciyi tanıyoruz ama. Evet.
Sayısal ve hedefli öğrencilerde çok gelmiyor ama eşit ağırlık öğrencilerinde geliyor bu biraz daha. Ee, Şimdi nereden ne kadar soru soracağını az çok biliyoruz ÖSYM'nin son dönemdeki sorduğu sorunun istatistiğine göre.
Hı hı.
Ee, ama riskli bir durum.
Evet.
Ve şöyle bir durum var. Bazı konuları elemeye çalışıyorlar. Matematik özelinde söyleyeyim.
Hı hı.
Mesela mesela fonksiyon konusunu atamaz.
Evet. Matematik özelinde bir soruydu zaten. Evet.
A Y T'nin temeli fonksiyon. Ya da hocam ben geometri bakmayacağım. Ama sen geometri bakmadığın anda trigonometride de sıkıntı yaşamaya başlıyorsun.
Hı hı.
Başka yerde de. Ya da ben mesela işte hocam eşitsizlikler konusundan çok soru gelmiyor. Ben bakacağım. Hayır arkadaş, eşitsizlikler konusundan adam her sorunun içerisinde entegre ediyor soruyu. Onun için çok fazla elemeye girmeyin. Çok spesifik konular vardır. Uğraşıyorsunuzdur, yapamıyorsunuzdur. Bunları belki eleme yapabilirsiniz. Bunları belki bir ayrı başlık olarak konuşabiliriz.
Hı hı.
Hangi grup, hangi sınavı, hangi T Y T'de, A Y T'de neyi eleyebilir, neye bakmayabilir.
Hı hı.
Ama çok da önerdiğimiz bir şey değil bu.
Ama zaten bu hedefli bir öğrencinin çok da yapmasını onaylamadığımız, aslında aklından geçirmesini <laughs> onaylamadığımız bir durum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ee, ama hani yine vites küçülten, hedef küçülten öğrenciler için belki ilerisi için böyle bir video yapabiliriz.
Tabii tabii olabilir. Ya olabilir. Evet evet ya belli konuları belli. Ya o da neye bakabilir? YÖK Atlas üzerinden bakarlar.
Hı hı.
Kaç net lazım bana ortalama bir önceki senelere, sadece geçen sene değil daha öncekileri de, çünkü sınavın zorluğu kolaylığı değişebilir.
Tabii.
Ona göre bakıp ona göre karar verebilirler. Hani bu noktada da dediğiniz gibi bir video çekip bunun üzerinde de bir şey yapabiliriz. Bölüm bölüm konuşabiliriz.
Evet, son soruma geliyorum. Ee, hocam okula devam etmeli miyim? Okul beni e, engelliyor mu?
Engelleyelim.
Bu bir zaman kaybı mı? Bu konudaki fikriniz nedir diye sormuşlar.
Şimdi şöyle bir durum var.
Ki bu kişiyi de biliyoruz.
<laughs> Hep spesifik olarak birilerine hep bir gönderme.
D M'den yazdığınız için biliyoruz.
<laughs> Hep bir gönderme oldu.
<laughs> Biraz üstüne alınsın istedim.
<laughs> Ee, şöyle bir durum var.
<laughs>
Ee, okul, e, evet baktıkları zaman biraz zaman alıyor gibi duruyor olabilir ama okulda da öğrendikleri çok şey var.
Hı hı.
Okula adapte olup çalıştıkları, yani evde şunu bir görmeleri lazım. Bütün bir gün boyunca evde olup o zamanı değerlendirip çalışacak öğrenci sayısı çok çok az.
Evet.
Okul farkında değiller ama onların çalışmalarına da yardımcı oluyor aynı zamanda.
Çünkü bir disiplin. Yani gitmeniz gereken bir saat var.
Kesinlikle.
Geç kalmamanız lazım.
Kalkmanız gereken bir saat var.
Kalkmanız, hazırlanmanız gereken bir saat var.
Evet.
Öğrenci e, öz disiplin anlamında e, en iyi dizgini alan şey bence yani.
Kesinlikle.
Sadece okulda işlenen ders ya da şey olarak bakmamak lazım. Kaldı ki dersler e, devam ediyor ve aktif bir şekilde işleniyor.
Devam ediyor.
Burada öğle aranı değerlendirebilirsin, teneffüslerini değerlendirebilirsin.
Kesinlikle. Yani son gün, son zamana kadar zaten o deneme, seri denemelere başlandığı zaman sadece o olabilir ama o zamana kadar okula gitmeleri gerekiyor çocuklarımızın.
Hı hı. Kesinlikle.
Sorularımız yani ilk part bu kadardı en azından. İçinden seçtiğim beş taneyi sordum ki en çok gelen soru, sorular bunlardı. Eklemek istediğiniz bir şey var mı Sayın Hocam?
Yok. E, başarılar diliyoruz ikinci dönemde çocuklarımıza.
Evet.
Umarım hepsinin başarıya ulaştığı, hepsinin hedefine ulaştığı güzel bir dönem olur. Sağlam başladıkları, sıkı başladıkları bir dönem olur. Çünkü sıkı başlamak önemli. Çünkü artık dediğimiz gibi telafisi olmayan aylara giriş yaptık.
Bu arada Y K S başvuru tarihleri açıklandı. altı Şubat üç Mart arasında aynı M S Ü'de yaptığımız gibi Ö S Y M'nin aday işlemleri sisteminden başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Hoşça kalın.
Teşekkürler hocam bu bilgilendirme için de.
<laughs>
<laughs> Görüşmek üzere gençler. O zaman o meşhur şeyi söyleyelim. Koçap'la kalın.
Koçap'la kalın.
<laughs> Bizi takip edip abone olmayı unutmayın.